Son kontroller, kontroller yapıldı ve Muhammed Emin. Duvar pası başarılı Muhammed. Gol pozisyonu direkt. Geldi. Penaltı kararı geçerli. Muhammed Ali topun gerisinde. Muhammed Ali vurdu. Geldi işaret İlkay. Geliyor. İlkay vurdu topa. Geldi işaret İlkay. Geliyor. İlkay vurdu topa. Kadir. Kadir. Hata geldi Kadir'den. Şut. Maçta yirmi yedi tane gol attı. Maç başına dokuz tane gol demek. Bir tane de gol yedi. Yalnızca. Yine baskı devam etti oradan. Geldi işaret İlkay. İlkay! Geldi işaret İlkay. İlkay! Muazzam bir gol! Muazzam bir gol İlkay'dan. Kadir. Kerim ara pası çok iyi Yunus'a. Gol pozisyonu Yunus. Yunus vurdu. İbrahim. Doğru Fatih. Uzaklaştırılan top İlkay. İlkay'ın pası Muhammed Ali. Muhammed Ali geliyor. Yine önde Suat. Muhammed'in şutu gol! Oğuzhan araya girdi. Kadir'de kaldı top. Kadir. Ara pası Yunus'a geçti. Yunus sıyrıldı Gökhan'dan, inanılmaz bir gol daha izliyoruz. Oy oy oy, o ne öyle İbrahim. Mücadelesi Kerim. Kerim mücadeleyi kazandı. Yunus aktardı Deniz'e, geliyor son pas sigorta Deniz yeniden Yunus'a. Gol pozisyonu Yunus, bir çalım. Yunus Emre. Yunus Emre ara pası yere Deniz. Deniz vurdu dışarı. Kerim içeri çevir, ters vuruş, gol! Denge geliyor. Bıraktı Deniz'e. Deniz geliyor. Deniz. Deniz bir çalım Deniz'den, hala Deniz'e, Deniz bıraktı. Duvar pası başarılı Deniz. Çok net. Uzun top. Önünde kaldı Savaş, topu aradı. Önünde kaldı Savaş, bir çalım. Savaş aşırtma yerde kaldı. Üst ağlarda top penaltı. Ceza sahasında top uzaklaştırıldı. Şimdi Emin geliyor. Emin. Araya girdi Deniz. Muhammed Ali çok şık sıyrıldı Muhammed Ali. Muhammed Ali vurdu Suat. Kerim içeriye bir kafa, Deniz dışarıya. Savaş geliyor. Savaş çekti sağına. Savaş gol pozisyonu bıraktı Kerim'e. Kerim içeriye, Deniz gol! Deniz Aydoğan! Son dakikada.